Vallahi canım yok. Yeniden başlattım kaydı. Çünkü beni ellinci vuruşun şu an. Nereye sıkıyorum ya? Ben de hile arıyorum ha. Bakacağım şu tepelere sıkınca bir şey oluyordu. Bende niye olmuyor? Allah. Eee, ben niye senin benden göremiyorum? Aa! Kardeşim ayıp sana. Ayıp sana ya. Tamam ama bir konuşalım. Neden böyle yapıyorsun? He? Abi yeter bu ama ya. Ya arkadaş ben şimdi bunda mı gideceğim? Sikerim ha. Bekle elbisin gidelim. Sik. Bu nerede am? Lobi mi çektin lan? Doğruyu söyle. Oğlum bir yerde ayak izin gözüküyor. Hı? Yorum yapma lan. Ablam nerede onu söyle. Oğlum bir yerden bir şey çıkıyor am. İyi. İyi ne olmuş? Ama var oğlum kar topu oldum oğlum. <laughs> Allah kar topu oldum. Bak. Oğlum kar topluğu geçti, sakın gelme. Ay senin ben yapacağın işi yap. Şu kar topunu atmayın lan.